Bugün video çekeceğiz.
Bak.
Video videomuzda da şöyle bir oyun var. Nerede oyun lan?
Kanka. Benim
Şurada arkadaşlar.
Heh, dur şurada.
O değil
Arkadaşlar şimdi hemen oyunumuza giriyoruz.
Uyuyakalmış. Ha, odaya gidin.
Bütün kedileri, bütün hamsterları şey yaptık. İşte bulduk, bulduk, aldık.
Evet arkadaşlar.
E, şimdi size göstereceğiz. Birkaç tane kız var, birkaç tane erkek var.
Nereye geçeceğiz?
Hmm, gel. Bakın şimdi oynayacağız.
Hmm.
Gel şurada otur.
Hmm, korkuyoruz orada. Işık kapalı.
Gel gel. Şimdi arkadaşlar şurada kedilerimiz, hayvanlarımız.
Çok memnun oldum. Ben de alayım mı senin adamlarını?
Bakın şimdi.
Tamam.
Göreceksiniz arkadaşlar.
Bakın burada bir sürü.
Biz
Bir kedi, iki kedi, üç.
Ne alayım?
Bakın şunlar anne ve baba.
altı kedi.
Bu anne, bu baba. Sonra bunlar çocuklar, bu çocuk, bu çocuk, bu çocuk. Bunların bu, bu. Altı tane çocuk var arkadaşlar.
Adamların ismini söyle.
Erkek olanları göstereyim arkadaşlar. Bu, bu erkek.
Sol var. Solu alacağım bekle.
Bakın. Yeşil olanlar erkek, bu erkek, bu erkek. Bunların üçü erkek. Bunların dört tane mi kız var?
Evet.
Bunların üçü de kız. İşte dört tane erkek var.
Gel Miraç'a.
Dört tane kız var arkadaşlar.
Gel şurası boş. Gel ikimiz sığarız.
Şimdi arkadaşlar şu kedimizi alalım.
Oturak. Devam ediyoruz oyunumuza.
Bu kedimizi alalım.
Dur. Arkadaşlar.
Kıyafet giydireceğiz.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayınız.
yüz doksan bine satıyordum.
Hesabımızı da açacağız birazdan. Devam edelim oyunumuza.
Yeni video açıyoruz arkadaşlar.
Daha yeni kankamız.
Sizi çok sevdiğimizi daima bilin. Ama arkadaşlar reklamda size bir reklam izlettiğim için çok ama çok öz izleteceğim için çok özür dilerim.
Seninki. Satın. Evet. Bakayım.
İzleyicileri mi kıracağız, kıracağız ya?
Aldım. Bakayım alıyor mu? Seninkini mi aldım acaba?
İzlemiyorum reklam reklam.
Çekiyorum da abi.
İzlemiyorum.
Evet ya.
Bu mu? Yeni satılıyor.
Ama kıyafet de giyemeyiz o zaman arkadaşlar.
Satılıyor.
Hmm, şöyle. Bakın şöyle.
Bakalım satıldı alacak.
İnsan kıyafetleri var.
Acaba seninkini mi alacağım?
Değiştirelim. İnsan kıyafetleri var ama.
Esme.
İnsan kıyafetleri.
Sıla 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 sıla. Aldım ben.
Ana kanguru.
Aldım ben
Kadını kanguru yapacağız arkadaşlar.
<laughs>
Seninkini almamış mıyım yoksa?
Kadını kanguru yapma vakti.
Hayır, başkasının oyuncusunu almışım.
Kadın artık kanguru arkadaşlar.
Ben nasıl böyle bir hata yaparım?
Gördüğünüz gibi.
Rodri.
Başka yok mu be? Ya da bu yapak.
Ben o adamı geri satacağım.
Kadını. Kadını bundan yapacağız. Ama kadın ayakkabısını kadına geri giydirek.
Sen benim oyuncularımı niye almıyorsun?
Kadın ayakkabısını tekrar giysin bir.
Esme.
Lova şapkası taksın. Üstünde seni seviyorum yazan şapka taksın.
Ayakkabılarını geri giy kadın. Ama erkek gibi oldu şapkayı takınca. Bak şöyle oldu. Bence yakışmadı.
Arkadaşlar like atmayı iş
yüz yetmiş bir bin mi?
Bin kere söyledin Tarık, yeter.
Ne?
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bin like oluruz, abone oluruz inşallah arkadaşlar.
Bin like abartma ya. Arkadaşlar Among, Among kanalına da abone olmayı unutmayın.
Şimdi hangisini sen satıyorsun kanka? Tamam sen böyle adam satıyorsun, tamam.
Biliyorsunuz yazdığınızda çıkmıyor ama herkesin dizili olduğu şeyi bulunca oluyor işte.
Aldım.
Among Us'a girin, abone olun.
Hayır sen nasıl anlıyorsun oraları?
Aldım kanka. Emirlerime göre aldım şu anda, evet.
Abone hesabım hangi Tarık mı olacak?
Oyuncu satın alındı diyor. Aldım hatta. Sen niye almamışsın?
Arkadaşlar şöyle insanlar var arkadaşlar.
Ben, ben farklı adamdan mı alıyorum acaba?
Şu çocuğa bakalım. Çocuğu çıkarak.
Yanlışlıkla senden alıyorum, farklı kişilerden alıyorum.
Çocuk çıkamıyor arkadaşlar. Çıksana lan çocuk.
Dur şöyle şu.
Sen kaç ya?
Çıkmıyor çocuk. Durmuyor.
Dur ben şu adamları bırakayım ben.
Ben şu kızı da çıkaralım. Durun arkadaşlar. Şimdi şunları da.
Da
Tamam yeter artık Tarık.
bir sürü
Bu kadar çıkardım. Şunu şu çocuğa giydirelim.
araba.
Dur dur lan.
Bende Neymar Junior var, almak ister misin?
O araba giyemiyor. Her bir şey yapamıyoruz. Dur.
Bak.
Çık çocuk. Şu çocuğa şunu giydireceğim arkadaşlar.
Bak bendeki adamlara baksana kanka.
Ulan niye giyilmiyor?
seksenlik olan adamlara.
Giy şunu. Salak çocuk.
Niye?
Bak.
Giydi. <laughs> Çocuk.
Dakika.
Üstünde love olan şapka nerede? Love yazan şapka nerede?
Esme.
Love. Esme? Slam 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 slam.
Ha ben yatıyorum ya.
Hayır yatma.
Kıza da şunu giydirek.
Sen yatarsan kimi döveceğim ben?
Arkadaşlar gerçekten Among kanalına da abone olun he.
Oğlum İngiltere maç alacaksın.
Bir tane kız kalıyor ona ne giydireceğim?
Niye Fransa'yı?
O kızı boş ver, o bebek.
Dans edeyim kanka.
O bebek onu boş ver. Lan kız ne giydi? Bak dur kız. Bir dakika Tarık.
Ana kanka Fransa aldı lan ikinci golü.
Çocuğum bir dur. Bebek. Tarık bir dakika. Bir dakika.
Dedim ben Fransa alır diye.
Ne oluyor?
Nereden biliyorsun?
Bir dakika arkadaşlar.
Daha yedinci dakikada var.
Bu arada Tarık benim kuzenim. Bu onun kanalı. Among kanalı da abimle benim kanalım.
Kardeşim iddia oynadım iddia.
Among kanalında da bu oyunu oynamıştık.
Ben kesin İngiltere seksen yedi
Mutlaka izlemeyi unutmayın. Çok güzel bir video.
İngiltere bir gol atacak. Nereden biliyorsun?
Ama başlığı geç, geçmeyi geçme birazcık izleyin başta, sonra
Atamaz İngiltere.
Evet.
geçebilirsiniz. Çünkü abone olmayı unutmayın diyorum. Abone olmayı unutmayın.
Slam slam slam.
Bunu her videoda söylüyorum zaten.
Evet.
Abim de söylüyor. Abimin en sonki videosu ne videosuydu abi senin en sonki videon?
Twerk videosu.
Twerk, twerk atma.
Ne swag videosu lan? Yok öyle bir video değil arkadaşlar. Abim yalan atıyor. Değil mi abi?
Yo, twerk videosu değil dedik.
Oğlum öldürürüm.
Telefonumu al da gelin. Niye aldınız buradan telefonu?
Senin telefon değil ki bu tablet. Ana kediye şunu giydirek mi? <laughs> Kediye bunu giydireceğiz arkadaşlar.
Muhammed sen ne yapıyorsun şu anda? Yatıyorsun.
Oy yakıştı.
Ben de sıkıldım artık, ben yatacağım.
He yakıştı. Sirk şeyi gibi oldu.
Telefonum.
<laughs> Kedi.
Tekrar kalkarız kanka.
Hiç öyle.
Arkadaşlar kedi çok güzel oldu, gülebilirsin.
Kanka. İki saat yatarsan üç saat oluyor ya.
Bok gibi oldu. Çıkar şunları, bu ne?
Tamam. Aç gidelim.
Şu an, şu an saat zaten on bir.
Şunu giysin bari kedi.
Saat bir biraz bir de kalkak tamam.
Şunu giy, giy şunu.
Bekle gel gel gel. Saatimi şarja takayım.
Lan bu bunun mu? Durun arkadaşlar, size daha güzel bir şey.
Tamam şarj aleti nerede?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum.
Lan kedinin.
Ben almadım ki sonra. Ben şarjdan çıkardım.
Arkadaşlar başka yok mu kıyafet?
Ne?
Lan başlıyor. Senin şarj var mı?
Arkadaşlarım sizi çok seviyoruz.
Kanka on altı benimkinin şarjı.
Bu arada bunu bilmeyi unutmayın.
Neyse belki dokuz.
Bunu unutmayın yani.
Zaten biz burada oynuyoruz.
Arkadaşlar Tarık Er Tarık'ın kanalı
Benimkinin şarjı yok. O da altı yüzde.
Efendim?
Kar, Tarık da sizi çok seviyor
E, telefon kapanır sana.
Kanka boku yeriz.
arkadaşlar.
Evet.
Oyun.
Rabia şifreyi bilmiyor musun?
Tarık video çekeceğim video çekeceğim diye öldü.
Açmam diyor abi ya.
Sonra ne?
Rabia şifreyi açar mısın?
Ve kanka ben şarjımı nasıl geri dolduracağım?
Arkadaşlar arkada abimgiller bıdır bıdır konuşuyor.
Rabia şifreyi açar mısın?
Başlıyor nerede?
Açarım canım.
Bak açarmış.
Tarık sen şunu tut.
Sen abi uyuyor kanka o saatte.
O zaman o zaman on bin kez Enes Batur'u aç.
Açarım abi, ver. Versen. Neyse arkadaşlar ver. Ver bakayım.
Dur, dur. Boş olanları.
Ver. Dur boş ver. Onu alamıyorsun, onu alamıyorsun Tarık. Tarık oraya bas.
Dur.
Dur onu alamıyorsun. Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika.
Dur bir dakika. Heh. Tamam dur bir dakika. Boş olanları giydireceğiz şimdi arkadaşlar. Sizi bu arada çok seviyorum. Her zaman söyleyeceğim bunu. Her zaman söyleyeceğim. Bıkmayın. Bıkmayın yani. Bıkacak ne var ki? Size sadece çok sevdiğimi söylüyorum. Bıkacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiç bıkmayın. Bıkmadan, ben bıkmadan nasıl söylüyorsam siz de bıkmadan, bıkmadan dinleyin. Sizi çok seviyorum. Tarık da sizi çok seviyor.
Arkadaşlar.
O kadar sevdiği için ağladı bile arkadaşlar Tarık video çekmek için. Değil mi Tarık, ağladın?
Evet.
Arkadaşlar Tarık ne için ağladı biliyor musunuz? Tarık sizin video çekmek için ağladı. Sizi o kadar seviyor ki. Arkadaşlar. Ben bir de benim oyunum olsa bile sadece sizin için yaptı bunu. Lan niye buraya girdin Tarık? Ben girmedim ki sen girdin diyor şu an. Zaten ben girmiştim.
Evet.
Ablasıyla kıyafetlerini değiştirdi. Ablası kıyafetini kardeşine ver.
Muhammed
Kardeşiyle kıyafet değiştirecekler şimdi bunlar.
Bunu da topla.
Evet, şu tam ona göre
Ama da yaparsan rahat
Dur.
Rabia.
oluyor.
Şu ayıcığı da ablasına ver.
Kanka tablette tablet Tarık tabletten oynayalım.
Dur. Ayakkabısını da
Birisi oynarız gelecek. Tarık'ın tabletine.
şu ayakkabı.
Oğlum ha, elinde telefon oynamayacak.
Şunun ayakkabısı ayıcığın.
Bunları oynamam.
Dur bir dakika.
Kanka şarjda olması falan ya. Bunlar şey gidecek ya. Gel buraya açak kanka.
Emirhan orayı açın bebekler nerede?
Bak.
Fatma yenge.
Biz burada.
Hadi siz de o odaya yatın.
Biz orayı açalım. Biz burayı açalım.
Yengen yatsın orada. Siz de burada yatın.
Anne.
İşte biz zaten buraya yatacağız.
Tamam.
Ben abimle yatacağım.
Yusuf nerede yatacak?
Yusuf da benimle uyusun.
Tarık sen de tabletini kapat şuraya koy.
Hadi Rabia biz de gidelim yatalım.
Aa, ben seninle yapmayacağım.
Kimle yatacağım?
Burada uyuyakalmışım, mutfağı seni de toplayamadım ya, kusura bakma.
Olsun canım, ne olacak ki?
Bunlar belimi yaptı, kendimden geçmişim.
Ben yerde uyuyacağım.
Rabia herhalde video çekemeyeceğiz.
Şimdi uyandım, bir su içtim de. Rabi yengesine bardağını verdi.
Arkadaşlar güle güle, gece gece çektiğimiz için şimdi çekemiyoruz.
Sana özel diyor.
Sabah gene çekeriz.
Hadi kızım.
Selam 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 selam.
Güle güle. Arkadaşlar
Kaç dakika oldu?
Size krem
güle güle. Bir dakika.
Güle güle arkadaşlar. Abone, abone olmayı unutmayın.
Abi unutmayın biz videoyu çek.
Like atmayı unutmayınız.
Ne yapabiliriz?
Abi abi videoyu kapatsana.
Selam selam selam.
Evet.